HT Spor Panorama'dan herkese mutlu günler. Süper Lig'de 22. haftanın görünümüyle karşınızdayız. Süper Lig'de hafta içi mesaisi vardı. Yoğun bir tempo devam ediyor. Takımlar sürekli maç yapıyor bu süreçte ve tabii zirve yarışı da nefes kesiyor. Hafta içi oynanan maçlarla zirve yarışıyla başlayalım. İlk olarak Fenerbahçe Başakşehir deplasmanındaydı. Fatih Terim Stadı'ndaki maça Sarı Lacivertler oldukça etkili başladı. Tadic ve Dzeko'yla net fırsatlar kaçtı. 45+2'de Başakşehir 10 kişi kaldı ve Fenerbahçe baskısını sürdürdü ancak beklenen gol bir türlü gelmedi. 90+4'te penaltı kazandı Sarı Lacivertler ve topun başına geçen Batshuayi Fenerbahçe'ye zirve yarışında çok kritik bir 3 puan getirdi ve kazanan 1-0'lık skorla Fenerbahçe oldu. Onun ardından gözler Rams Park'taydı. Galatasaray İstanbulspor'u konuk etti. Bu mücadelede de oldukça heyecanlı anlar yaşandı. İstanbulspor 1-0 öne geçti. 28. dakikada Sambissa'nın golüyle. 36. dakikada ise ilginç bir an yaşandı. İstanbulspor gol buldu. Skoru 2-0'a getirdi. Ancak VAR incelemesinin ardından pozisyonun başlangıcında Galatasaray'ın kullandığı kornerde ceza alanı içinde İstanbulsporlu savunma oyuncusunun elle oynadığını VAR incelemesinin ardından tespit etti hakem ve topun başına geçen Kerem Aktürkoğlu skoru 1-1'e getirdi. İkinci yarıda Galatasaray'ın baskısı vardı. İstanbulspor da zaman zaman fırsatlar buldu. Ancak Kerem Aktürkoğlu 79. dakikada Galatasaray'ı 2-1 üstüne taşıdı ve 90+2'de de penaltıda topun başına geçen Mauro Icardi ki uzun süredir forma giymiyordu. Bu mücadelede ikinci yarıda oyuna dahil oldu. Arjantinli Yıldız skoru belirledi ve Galatasaray 3-1 kazandı. Sarı Kırmızılar bu sonuçta evinde 11'de 11 yaptı ve Fenerbahçe ile puanını yine eşitledi. Avarajda ikinci sırada Fenerbahçe'yi takibini sürdürdü. Haftanın sonuçlarını ekrana getirelim. Süper Lig'in 22. haftasında Atakaş Hatayspor evinde Corendon Alanyaspor'la 1-1 berabere kaldı. Beşiktaş 4-0'lık Pendik yenilgisinin ardından evinde Yukatel Adana Demirspor'u ağırladı ancak siyah beyazlar ikinci yarıda 10 kişi kalan rakibi karşısında gol bulamadı. Mücadele 0-0'lık eşitlikle noktalandı. Siltaş Yapı Pendikspor evinde Kasımpaşa'yı çekişmeli maçın ardından 3-2 mağlup etti. Ankaragücü VavaCars Fatih Karagümrük'ü 2-0'la geçti. Gaziantep FK ile Tümosan Konyaspor'un mücadelesinden kazanan çıkmadı ve maç 1-1 sona erdi. Bitexen Antalyaspor evinde Emsapı Sivasspor'u 2-1 ile geçti. Yılport Samsunspor sahasında Mondion Kayserispor'u 2-0 mağlup etti ve Karadeniz derbisinde Çaykur Rizespor Trabzonspor'u tek golle mağlup etti. Trabzonspor 5-1'lik Galatasaray yenilgisinin ardından yine kazanamadı. Puan durumu ekranlara gelsin. Süper Lig puan durumunda Fenerbahçe 57 puanla zirvede, aynı puandaki Galatasaray avarajla ezeli rakibini takibini sürdürüyor. 37 puanlı Trabzonspor 3. 36 puanlı Beşiktaş 4. 35 puanlı Çaykur Rize 5. 33 puanlı Bitexen Antalyaspor 6. 31 puanlı Yukatel Adana Demirspor 7. 29 puanlı Kasımpaşa 8. 28 puanlı Ankaragücü 9.
27 puanlı Başakşehir 10. 26 puanlı 3 takımda Mondium Kayserispor 11. Corendon Alanyaspor 12. Ems Yapı Sivasspor ise 13. sırada. Yılport Samsunspor 14. sırada ve puanı 25. Gaziantep FK 23 puanlı 15. Atakaş Hatayspor 22 puanlı 16. Aynı puandaki Siltaş Yapı Pendikspor 17. sırada yer alıyor. VavaCars Fatih Karagümrük ve Tümosan Konyaspor 21 puanla 18. ve 19. sıradalar. Son sırada ise 10 puanlı İstanbulspor var. Süper Lig'de 22. haftanın 11 ile devam edelim. Süper Lig'in 22. haftasının 11'inde kalede Adana Demirspor'dan Mago Medaliyev var. Savunmada Samsunspor'dan Zeki, Alanyaspor'dan Lima, Galatasaray'dan Nelson ve Fenerbahçe'den Ferdi var. Orta alanda Çaykur Rizespor'dan Varasanovic, Ankaragücü'nden Kaan, Antalyaspor'dan Saric ve Galatasaray'dan Kerem yer alıyor. Hücum hattında ise Samsunspor'dan Ercan ve Pendikspor'dan Umut Nair var. Gol krallığı ve asist krallığı ekranlara gelsin. Gol krallığında Edin Dzeko 16 golle zirvedeki yerini koruyor. Galatasaray'dan Icardi dün attığı golle sayıyı 13'e çıkardı ve 12 gollü Thiam da bu ikiliyi takip ediyor. Asist krallığında ise Kasımpaşa'dan Hajradinovic 9 asistle zirvede. Onu Fenerbahçe'den 8 asistli Szymanski ve 7 asistli Tadic takip ediyor. Panoramayı Süper Lig'de 23. haftanın programıyla noktalıyoruz. Süper Lig'de 23. hafta 27 Ocak Cumartesi günü saat 16'da Corendon Alanyaspor Siltaş Yapı Pendikspor maçıyla başlıyor. Saat 19'da Yukatel Adana Demirspor Atakaş Hatayspor'u ağırlayacak. 28 Ocak Pazar günü 4 maç var. Saat 13.30 Tümosan Konyaspor Rams Başakşehir'i konuk edecek. Saat 16'da VavaCars Fatih Karagümrük Çaykur Rizespor'u ağırlayacak. Yine aynı saatte Beşiktaş Ems Yapı Sivasspor deplasmanına çıkacak. Saat 19'da ise Fenerbahçe Ankaragücü'nü konuk edecek. 29 Ocak Pazartesi günü 4 maçla haftayı noktalayacağız. Saat 17'de İstanbulspor Yılport Samsunspor'u, Mondium Kayserispor Bitexen Antalyaspor'u konuk edecek. Saat 20'de ise Trabzonspor Kasımpaşa'yı, Galatasaray ise Gaziantep FK'yı ağırlayacak diyelim ve Süper Lig'de haftanın panoramasını noktalayalım. Gelecek haftanın maçlarının ardından görüşmek üzere. Hoşçakalın.